İşte bir gerçek hayat hikayesi. Dinlerken kalbinizin en derin köşelerini sarsacak. Bu akşam sizlere öyle bir tövbe hikayesi anlatacağım ki, belki de çoğumuz böyle bir fırsatı hiç bulamayacağız. İstanbul'un kenar mahallelerinden birinde başlıyor hikayemiz. Hayat bazen seçimlerimizle şekillenir. Bazen de kaderimizle. Bu hikayede tanıyacağınız Murat. Belki de sizin komşunuz. Belki uzaktan tanıdığınız biri. Bazen en büyük mucizeler, en derin acıların içinden doğar. İlahi adaletin tecelli ettiği, kul hakkının tüm ağırlığıyla yüzleştiği bir hayat hikayesi. Annem ve babam beni her zaman doğru yola çağırdılar. Ama ben onlara sırtımı döndüm. Ta ki bir kaza hayatımın tüm akışını değiştirene kadar. O gece gördüğüm şeyler, hiçbir insanın kelimelerle anlatabileceği türden değildi. Karanlık bir gecede, alkol kokan nefesiyle arabasını sürerken, Murat'ın kaderi ebediyen değişecekti. Kazadan sonra yatağa mahkum kaldığında, artık konuşamayan, hareket edemeyen bir bedende uyanmış bir ruh vardı. Ve ruhundaki bu uyanış, hayattan umudunu kesmiş Murat'a hiç beklemediği bir hediye getirecekti. Gerçek aşkı. Peki ya koma sırasında gördüğü alemler? Ya cennetin kapısında gördüğü o gizemli kadın kimdi? Ve neden ona sen buraya layık değilsin denmişti? Bu hikaye, bir isyanın, pişmanlığın ve gerçek tövbenin hikayesidir. Anne baba hakkı, Allah'a kulluk ve gerçek aşkın insanı nasıl değiştirebildiğini anlatan, gözyaşlarınızı tutamayacağınız bir hayat dersi. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlerseniz, belki de hayata bakış açınız tamamen değişecek. Unutmayın, hepimiz için son nefesimize kadar tövbe kapısı açıktır. Ve Rabbimizin rahmeti sonsuzdur. İstanbul'un sessiz semtlerinden birinde, dar ve küçük sokaklarında başlamıştı her şey. Bu sokakta dinine bağlı bir aile yaşamaktaydı. Yaşlı kadın, eşi ve şımartılmış, dinden uzak yaşayan yirmi altı yaşındaki tek oğulları Murat. Murat'ın babası Kemal Bey, onu el bebek gül bebek büyütmüştü. Eşi Zehra Hanım uzun yıllar çocuk sahibi olamadıktan sonra, Murat bu küçük yuvayı tam on beş sene sonra şenlendirmişti. İlk ve tek çocuklarıydı. Bu yüzden üzerine çok fazla titremiştiler. Kemal Bey dinine çok düşkündü ve artık yaşlılık evresindeydi. En büyük hayali oğlunu örnek bir Müslüman olarak yetiştirmekti ve bunun için elinden geleni yapmıştı. Murat'ı küçükken Kur'an kurslarına göndermiş. Evde namaz öğretmiş. Her akşam uyumadan önce klasik masallar yerine Hazreti Muhammed'in hayatını anlatmıştı. Bütün bu çabalara rağmen Murat on sekiz yaşından sonra değişmeye başlamıştı. Bir gece yarısı. Murat sarhoş bir şekilde evin kapısında dikildi. "Anne, aç kapıyı, uyuma," diye bağırmaya başladı. Bu bağırışmalar sonrasında apartmandaki tüm komşular uyandı. Kendi aralarında konuşmaya başladılar. Vah vah! Yazık şu kadına. Tek oğlu Murat her gece sarhoş geliyor. Kadın dinine bu kadar düşkün olduğu halde. Şu haline bakın. Yazık vallahi kadıncağıza. Kapıyı beyaz sakallı, nur yüzlü babası açtı. Oğlunu o halde görünce gözlerinden damla damla yaşlar akmaya başladı. Akan yaşlar beyaz sakalını ıslatmıştı bile. "Yine mi oğlum? Ne olursun kendini düşün. Yapma. Bizi bırak. Allah'ı düşün oğlum," diye neredeyse yalvarıyordu oğluna. Onun bu haline o kadar üzülüyordu ki. Neden böyle olmuş? Oysa ne hayallerle yetiştirmiştim. Allah'ım, sen sabır ver. Neden istediğim gibi bir yaşantısı yok oğlumun, diye içinden geçirdi. Murat, defol ihtiyar. Seninle mi uğraşacağım ben? Yatacağım, diyerek babasını kenara itti ve doğruca kendi odasına çekildi. Yaşlı adam odaya girdi ve başında beyaz örtüsü olan eşine üzgün gözlerle baktı. Yine sarhoş hanım, yine sarhoş, diyerek yatağa uzandı. Yaşlı karın koca aralarında sohbet etmeye başladılar. Kemal Bey, neden böyle oldu? Bizim hatamız mı var acaba? Diye sordu Zehra Hanım. Artık bilmiyorum ki. Hep arkadaşlar yüzünden. Okulunu değiştirdiğinden beri yanlış arkadaşlar edindi. Sarhoş arkadaşlarla gezersen sarhoş gelirsin eve. Takvalı insanlarla gezersen sakallı olursun. Bizimki gitti. Uyuşturucu kullanan, içki içenlerle arkadaş oldu. Ne yapacağız peki? Göz göre göre onu ateşe mi atacağız? Evlendirelim mi acaba? Senin kuzeninin kızı var. Elif. Belki bizim oğlanı yola getirir. Çok güzel, edepli bir kız. Boş ver Kemal Bey. Bir de kızın hayatını söndürelim mi? Biz bile baş edemiyoruz. Kızcağız nasıl baş etsin? Hem ona yazık değil mi? O da böyle biriyle evlenmek istemez. Kız tıp okuyor. Son senesinde. Namuslu ve dinine düşkün biri. Bizim oğlanı sokakta görsem Müslüman demem. Saçları uzun. Kulağında küpeler. Gavur modası. Haklısın hanım. Sabır, sabır. Derdi veren dermanı da verir. Mutlaka bu da bizim imtihanımız. Sabredip dua etmemiz gerekiyor. Elbet o da doğru yolu bulacaktır. Buna inanıyorum.
İnşallah, dedi eşi. O sırada sabah ezanı okunmaya başladı. Ezan sesi tüm evde yankılanırken, yaşlı karın koca abdest almak için banyoya yöneldi. Oğulları Murat'ı oturma odasında sinirli bir şekilde yürürken gördüler. Ezan okunurken Murat dayanamadı. Saati alıp yere fırlattı. Sonra kırılan saatin üzerine tekrar bastı. Bir uyutmadınız ya. Bu ne, her sabah aynı. Her sabah aynı. Yeter artık, diye bağırdı. Bunu gören babası ilk defa Murat'a sert bir tokat attı. Sen ne yapıyorsun? Kendine gel. Kafir misin sen? Kendine gel, diye bağırdı. Tokatı yiyen Murat babasına el kaldırdı. Yaşlı adamı bir anda yere düşürdü. Eğer bir daha bana dokunursan seni öldürürüm. Anladın mı ihtiyar? Öldürürüm, diye tehdit etti. Annesi hemen kocasının yanına koştu. Kocasını o halde görünce dayanamadı ve ağlamaya başladı. Yaşlı çift abdestlerini alarak birlikte sabah namazına durdular. Namazdan sonra duayı birlikte yaptılar. Annesinin yüreği o kadar yanmıştı ki, ellerini kaldırıp dua etmeye başladı. Allah'ım, sen oğluma akıl fikir ver. Biz baş edemiyoruz artık. Bize sabır ihsan eyle. Onun yüreğine de senin aşkını koy. Oğlumu bedeniyle, ruhuyla sana havale ediyorum Allah'ım. Kadın ve kocası bu dualardan sonra gözyaşları içinde kaldılar. O gün çok zor geçti onlar için. Aradan bir yıl geçti. Geçen zaman Murat'ı düzeltmemişti. Hatta daha da kötü yollara düşmeye başlamıştı. Birçok kötülük yapmaya, her gece sarhoş gelmeye, eve kadın getirmeye başlamıştı. Allah kelamı duyduğunda sinirleniyordu. Yeni bir akşam vaktiydi. Hristiyanlığa özenen Murat, sofrada otururken, ben bir İtalyan kızıyla evleneceğim. Ona göre, dediğinde babasının boğazında bir düğüm oluştu. Kaşıkladığı çorba boğazına takılıp kaldı. Ne diyorsun oğlum? Olur mu öyle şey? Sinirlenen Murat, başka kiminle evleneceğim, diye cevap verdi. Babası düşündükten sonra, annenin kuzeninin kızı var oğlum. Elif, hanım hanımcık, dinine düşkün bir kız. Belki sana yardımcı olur. Ne dersin? Bunu duyan Murat, sofradaki eşyaları elinin tersiyle devirdi ve bağırmaya başladı. Ne tesettürlüsü, ne Müslümanı, ne hanım hanımcığı. Kesinlikle ben bir İtalyanla evleneceğim. Bu kadar. Ve bu sözlerden sonra kapıdan çıkıp evi terk etti. Annesini ve babasını gözyaşları içinde bırakmıştı. Murat arabasına bindi ve sinirli bir şekilde sürmeye başladı. Sonra ıssız bir sokağa girdi. Hava sisliydi. Önünü tam göremeyen Murat, arabasını daha hızlı kullandı ve fazla zaman geçmeden bir ağaca çarptı. "Doktor bey, hastayı kaybediyoruz," Diye panikleyen bir hemşirenin ardından. Murat'ın etrafı bir anda doktorlarla doldu. Tekrar kalbinin atmasını sağladılar. Murat tam bir aydır komada hastanede yatıyordu. Geçirdiği kaza beyin kanamasına yol açmıştı. Ve o gün Murat başka bir alemde uyandı. Karanlık bir odadaydı. Kimse yok mu? Diye etrafına bakındı. Sonra uzun, beyaz elbiseli, yaşlı, sakallı, nur yüzlü bir adam yaklaştı Murat'ın yanına. Dede, sen misin? Neredeyim ben? Dedi. Nur yüzlü adam Murat'ın dedesiydi. Yıllar önce vefat etmişti. Bir şey demedi. Murat'ı kolundan tuttu ve onunla birlikte başka alemlere doğru yolculuğa çıktılar. Dede, nereye götürüyorsun beni? Neredeyiz biz? Tebessümle Murat'a bakan yaşlı adam şöyle cevap verdi. Gezdiriyorum seni. Gel bakalım. Gerçek hayat nasılmış gör. Gittikçe yüzünde bir sıcaklık hissetmeye başladı Murat. Sesler duymaya başladı. İnsanlar çığlık atıyorlardı. Allah'ım bizi affet. Çok pişmanız. Çıkarın bizi buradan. Pişmanız. Dünya telaşına düştük. Allah'ım seni bilemedik. Allah'ım sana uyamadık. Murat dedesiyle yolculuğa devam ediyordu. O an cehennemin üstünden geçerken bir adam gördüler. Ateşin üstünde namaz kılıyordu. Ateşin içinde yanan insanlar vardı. Murat bir anda kendi arkadaşlarını orada gördü. Kendini kötü yola sürükleyen arkadaşlarını. Onları görünce irkildi. Vücudu titremeye başladı. Dili tutulmuştu neredeyse. Cesaret ederek dedesine sordu. Ama bunlar neden burada? Dedesi şöyle cevap verdi. Bunlar dünyada Allah'ı unutanlar. Annesine babasına karşı gelenler. Zina yapanlar. İçki içenler. Allah'tan uzak ve şeytanı dost edinenler oğlum. Ve sonra oradan ayrıldılar. Bembeyaz, kocaman, huzur veren bir kapının önüne geldiler. Kapı yarı açıktı. İçeriden çok güzel bir gül kokusu geliyordu. Murat bu kokuyu içine çekti. Yüreğinin yerinden çıkacağını hissetti. Dede, bu koku nedir? Bu güzellikler nedir? Burada kimler var? Diye sordu. Gül kokusu cennet kokusu oğlum. İçeride Hazreti Muhammed var. Onun kokusu. Bak şu kapının ardından göreceksin onu. Murat başını uzattı. Heyecanlıydı. Bir anda gözünün önünde bir ışık patlaması oldu. Yüreğine dokunmuştu. Ve çok güzel bir ışık çıktı. Dede, neydi bu?
Bu sadece Allah'ın peygamberinin nuruydu. Nur bu kadar güzelse, kendisi acaba nasıldır, diye düşündü Murat. Ağlamaya başlamıştı. Dedesi Murat'a şöyle cevap verdi. Sen oraya giremezsin oğlum. Cennete sadece Allah'a gerçek kul olanlar, namaz kılanlar girebilir. Sen peygamberimizi göremeyeceksin. Ona layık bir ümmet ve Allah'a layık bir kul olamadın dünyada. Senin yerin burası değil oğlum. Dedesi Murat'ı daha fazla üzmüştü. Sonra kapıyı aralayan birini gördü. O kadar güzeldi ki. Nur yüzlü bir kadındı. Dede, bu kadın kim? Neden araladı kapıyı? Belki senin kurtuluşun oğlum, dedi dedesi. Sonra Allahu Ekber diye bir ses duymaya başladı. Bir anda o alemden kaybolan Murat yavaş yavaş gözlerini açıyordu. Murat komadan uyanmaya başlamıştı. Tam uyandığında duyduğu ses ezan sesiydi. İlk defa ezan sesi kulaklarına bu kadar hoş geliyordu. Gözlerinden yaşlar süzülmeye başlamıştı. Rüyasında gördükleri onu çok etkilemişti. Komadan kalkan Murat şaşırmıştı. Neredeyim ben? Burada ne yapıyorum? Derken tam bu esnada kapı açıldı. İçeriye beyaz başörtülü bir doktor girdi. Bir sandalye alıp Murat'ın yanına oturdu. Murat'ın gözü sisli gibiydi. Kim olduğunu çıkaramıyordu. Sadece beyaz örtü belli oluyordu. Gözündeki sisler yavaş yavaş gitmeye başladı. Ve genç doktor hanımla göz göze geldiler. Murat gördüklerine inanamadı. Evet, oydu. Cennet kapısını aralayan kadındı bu. Kalbi yerinden çıkacak gibiydi. Bir anda gözleri doldu. Sen kimsin? Diyecek oldu. Sesi çıkmadı. Aman Allah'ım! Neden sesim çıkmıyor? Neden bir şey diyemiyorum? Diye düşünürken. Doktor hanım konuşmaya başladı. Murat onu dikkatlice dinlemeye başladı. Murat Bey, bir ay önce kaza geçirdiniz. Maalesef o kazada beyin kanaması geçirdiniz. Beyniniz bayağı hasar görmüş. Konuşmakta zorlanabilirsiniz. Sağ tarafınız hiç tutmuyor. Sağ kolunuz ve bacağınızı bir müddet kullanamayacaksınız. Yüzünüzdeki sargıyı bugün çıkaracağız. Arabanız yandığı için yüzünüz hasar görmüş. Üzgünüm. Lakin yüce Rabbim yardımcınız olacaktır. Ümidinizi yitirmeyin. Doktorun dedikleri Murat'ı beyninden vurmuştu. Yürüyemeyeceksiniz. Konuşamayacaksınız. Aman Allah'ım derken kapı tekrar açıldı. Ve annesi, babası içeriye girdiler. Bir ay içerisinde annesi de babası da çok değişmişlerdi. İkisi de zayıflamışlardı. Kaza onları da yıkmıştı. Annesi koşarak Murat'ı kucakladı. Allah'ım sana şükürler olsun.
Oğlumuzu bize tekrar bağışladın, dedi. Murat ilk defa annesine sarılmak istemişti. Ama kolunu kaldıramadı. Annesine anneciğim, seni seviyorum demek istedi. Ama dili dönmedi. Annesinin elini öpmek istedi. Ama başaramadı. İçi acıyordu. Murat gözyaşları içerisinde boğulurken bir an boynunda babasını hissetti. Onu ilk defa bu kadar sıcak hissetmişti. Annesini ve babasını üzdüğü için çok pişman olmuştu. Onların değerini anladığını hissetti. Ama iş işten geçmişti. Babasına affet baba bile diyemedi. Dili dönmedi. O an yataktan inerek hem annesinin hem babasının ayaklarını öpmek istedi. Ama bedenindeki ağırlık yüzünden kıpırdayamıyordu. Yüreği yangın yeriydi. Çok pişmandı. Zamanında ailesine saygı duymadığı için çok pişmandı. Allah her şeyi elinden almıştı. Elini, kolunu, ayaklarını, sesini, dilini. Aklına komadayken gezdiği alem geldi. Hala onun etkisindeydi. Ve o kokuyu duyuyordu sanki. Ve cennet kapısını aralayan o kadın kim diye çok merak ediyordu. Tam bu sorularla aklını meşgul ederken içeriye nur yüzlü ve yine tesettürlü doktor tekrar girdi. Ve Murat'ın annesinin yanına oturdu. Annesi doktor hanıma sarıldı ve "Sağ ol kızım," dedi. Tanışıyorlar mıydı? Bir anda herkes sustu. Babası bu sessizliği bozdu ve konuştu. "Bak oğlum, bu hanım kızımız kuzenin Elif. Doktorluğunu yeni bitirmiş. Ve tevafuk. Burada göreve başlamış. Sağ olsun bize çok yardımcı oldu. Seninle yakından ilgilendi. Hatırladın mı? Bir kere bahsetmiştik." Ve o an aklına geldi sofrada yaşananlar. Film gibi gözünün önünden geçti. Ve o an düşündü ki, belki evet deseydi. Şu an bu kızlarla nişanlı olacaktı. Ve bu hale gelmeyecekti. Aman Allah'ım! Çok güzel. Elif'in ahlakının ve kalbinin temizliği yüzüne vurmuştu. O kadar çok kadın görmüştü. Ama hiçbirinden bu kadar etkilenmemişti Murat. Elif'e aşık olmuştu. Sofrada, ben o kadınla evlenmem, İtalyan kızıyla evleneceğim diye reddettiği kadına bir anda aşık olmuştu. Hangi derdine üzüleceğini şaşırdı. Elinin, ayağının, dilinin tutulmasına mı? Yoksa zamanında annesini ve babasını üzdüğü için mi? Yoksa ben o kadınla evlenmem dediği kıza aşık olduğu için mi üzülsün? Komadayken gezdiği alem. Sen oraya layık değilsin. Sözleri Murat'ın beyninde yankılanıyordu. İçi pişmanlıkla doluydu. Ne onlardan özür dileyebiliyor, ne ellerini, ayaklarını öpebiliyordu. Murat sonunda taburcu oluyordu. Kendini özlemişti. Bir yandan da üzülüyordu sevdiği, aşık olduğu Elif'in yanından ayrılacağı için. Sabah annesi ve babası tekerlekli bir sandalyeyle odaya girdiler.
Murat'ın yüz ifadeleri değişmişti. Gerçeklerle yüz yüze gelmişti. Bir an hayatı nasıl değişmişti. Uyandıktan sonra üç hafta boyunca bunları düşündü. Hatalarını kabul etti. Bu kazayı bir imtihan olarak kabul etmişti. Sabredip hayatını düzene koymaya karar vermişti. Babasının yardımıyla tekerlekli sandalyeye oturan Murat, ailesiyle birlikte hastaneden çıkarken arkalarından amca, amca diye bağıran bir ses duydular. Elif, yani doktor hanım, vedalaşmak için arkalarından koştu. Gözlerini Elif'ten ayıramadı Murat. Bir yandan da çok utanıyordu. Yüzü parçalanmış. Eli ayağı tutmuyordu. Dili bile dönmüyordu. Onun gibi bir insanı Elif ne yapabilirdi ki? Vedalaştıktan sonra yola düştüler. Murat arabadayken derin düşüncelere daldı. Neden hiçbir arkadaşım beni ziyarete gelmedi? Hani beni çok seviyorlardı? Neden annemden, babamdan başka kimse yok yanımda? Derken araba durdu. Evlerinin önüne gelmişlerdi. Murat'ın babası yaşlı haliyle, annesiyle birlikte Murat'ı kucakladılar. Ve tekerlekli sandalyeye oturttular. Bir an yüreğine bir hançer saplandı Murat'ın. Annesine ve babasına o kadar eziyet etmişti ki. Ama onlar tek söz söylemeden kucaklayıp taşımışlardı onu. Aman Allah'ım! Ben neler yapmışım? Diyerek ağlamaya başladı. Babası Murat'ı yatırdıktan sonra başını okşadı. Allah'ım seni bize bağışladı yavrum, dedi ve o da ağlamaya başladı. Murat sol elini kaldırdı ve babasının gözyaşlarını eliyle sildi. Babası oğlunun pişmanlığını gözlerinden okuyabiliyordu. Sonra Murat kalem kağıt istedi babasından. İşaret ederek. Babası merak etti ve bekledi. Sonra Murat sol eliyle yavaşça beyaz kağıda yazmaya başladı. Yazdıktan sonra babasına verdi kağıdı. Babası kağıttaki yazıları okuduktan sonra gözlerinden inci gibi yaşlar döküldü. Bu yaşlar kağıdı ıslatıyordu. Baba, namaz kılmak istiyorum diye yazıyordu. Bunun üzerine babası tekrar Murat'ı sırtına aldı ve banyoya götürdü. Ona boy abdesti aldırdı. Onu bebek gibi yıkadı ve boy abdesti aldırarak yatağına tekrar götürdü ve ardından niyet ettirdi. Murat gözlerini kapattı. Yüreği öyle yanıyordu ki, sanki kalbi Allah, Allah diye atıyordu. Sevgilisine varmak istiyordu. Murat niyet etti ve namazını kılmaya başladı. Allahu Ekber dedi. Ama başını secdeye götüremedi. Gözlerinden yaşlar gelmeye başladı. Ne kadar yakındı secdeye. Ama varamıyordu. Başını secdeye koyamıyordu. Ne kadar pişman olmuştu. Hayatı boyunca imkanı vardı başını secdeye götürmek için. Ama bunları yapmamıştı. Şimdi istiyordu. Ama yapamıyordu. O kadar büyük pişmanlık duyuyordu ki. Namazın ortasında bayıldı. Bu arada tekrar kendini başka bir alemde buldu. Ve dedesini gördü.
Dedesi elinden tutmuştu. Gül kokulu cennet kapısına götürdü onu. Kapıyı aralayan Elif yine oradaydı. Bu defa kapıyı biraz daha açmıştı. Cennetteki nur öyle şiddetliydi ki gözlerini açamıyordu Murat. Dedem, o kapıya ulaşmamı istiyorsan, namaza devam et. Bırakma sakın. Hangi halde olursan ol. Namazını bırakma. Yine güllerin efendisini görmek istiyorsan, ona layık ümmet ol, dedi dedesi. Murat yine kendine geldi ve gözlerini açtı. Ağlamaya başladı. Yine pişmandı. Her şeyden pişmandı. Geceleri uyuyamıyor. Kur'an okuyor. Hazreti Muhammed'in hayatını okuyordu sürekli. Gün geçtikçe sakat halinde dinine daha çok bağlanıyordu. Annesi onun altını temizliyordu. Murat her defasında annesinin alnından öpüyor ve ağlıyordu. Hakkını helal et anneciğim dercesine annesinin gözlerine bakarak ağlıyordu. Annesi oğlunun bu durumundan şikayetçi değildi asla. Evet, kaza yapmıştı. Ama bu kaza sayesinde doğru yolu bulmuştu Murat. Elif her hafta Murat'ı ziyarete geliyordu. Murat'ın bir anda dinine bu kadar bağlanması onu çok etkilemişti. Murat'ın yüzüne abdest suyu değdiği her halinden belliydi. Yüzü yanık ve yara içindeydi. Ama nur içindeydi. Kalbinin temizliği yüzüne vurmuştu. Gözlerindeki Allah aşkını Elif artık okuyabiliyordu. Murat'ın elinde sürekli Kur'an vardı. Bir an olsun haline isyan etmiyordu. Murat bu kazayı Allah'ın bir hediyesi ve imtihan olarak kabul etti. Eğer bu kaza olmasaydı, belki daha kötü yollara sapacaktı. Gün geçtikçe Elif'e daha çok bağlanıyordu Murat. Hazreti Muhammed'in hayatını okuduktan sonra Elif'e çok daha fazla saygı duydu. Onu Allah için seviyordu. Ama benimle evlenir misin diyemiyordu. Buna cesaret edemiyordu. Neden bir sakat ile evlenmek istesin ki diye kendi kendine düşünüyordu. Elif yine bir cuma günü Murat'ı ziyarete geldi. Murat'ın kapısı açıktı. Odaya adım atan Elif bir an şaşırdı. Murat iki kolunu da kaldırmış. Ellerini semaya açmış. Dua ediyor ve hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Odası gül gibi kokuyordu. Elif sessizce Murat'ın yanına oturdu ve onu izlemeye başladı. Kalbi titriyordu. Uzun uzun Murat'ı izledi. Sonra Murat kendine geldi. Elif'in odaya girdiğini fark etmemişti bile. Başını çeviren Murat, yanında Elif'i görünce çok şaşırdı. Başını eğerek hoş geldin demek istedi. Elif, Murat'a bakarak konuşmaya başladı. Murat, biliyorum belki yakışmayacak bana. Ama bir şey demek istiyorum sana. Hastaneye geldiğinden beri takip ediyorum seni. Çok farklısın sen. Çok huzur veriyorsun. Elin ayağın tutmuyor. Dilin dönmüyor. Ama kalbin. Ben senin yanında öyle bir duruma geliyorum ki kendimden utanıyorum.
Benim elim ayağım tutuyor. Ama Allah'a senin kadar yakın olamıyorum. Alnını secdeye götüremiyorsun. Ama ağlıyorsun bunun için. Ben alnımı secdeye götürdüğümde bile ağlayamıyorum. İçindeki o aşkı benimle paylaşır mısın Murat? Eşin olayım. Ömrüm boyunca ben sana bakayım. Bu kalbindeki güzel aşkı benimle paylaş. Murat duyduklarına inanamıyordu. Sevdiği kadın ona evlilik teklifi yapmıştı. Onu bu haliyle bile kabul etmişti. Murat'ın en güzel duası kabul olmuştu. Kalbi yerinden fırlayacakmış gibi atıyordu. Çok sevinmişti duyduklarına. Tebessüm ederek başını salladı. Ve evet dedi. Aradan çok zaman geçmeden nikahları kıyıldı. Murat ve Elif artık birbirlerine helaldiler. Murat, Elif'i çok seviyordu. Namaz vakitlerinde Elif, Murat'ın abdestini aldırıyor. Tekerlekli sandalyenin üzerine oturtup namazını kılmasını sağlıyordu. Elif yanındaki odada kalıyordu. Bir sabah Elif'in kulağına ezan sesi geldi. Bu ezanı sanki ilk defa duyuyordu. O kadar güzeldi ki ses. Gözyaşlarına hakim olamadı. Bu ezan sesi nereden geliyor? Derken yatağından kalktı ve etrafına bakındı. Elif, Murat'ın odasına geçti. Murat gözyaşları içerisinde ezan okuyordu. Aklına Bilal-i Habeşi geldi. İlk defa onun sesini duymuştu Elif. Ezan bitince Murat onu yanına çağırdı. Elif'in alnından öptü ve ona şöyle dedi. Her gece dua ettim Rabbime. Eşimi bir kere de olsa ezan sesiyle uyandırayım. Dilimi çöz. Sen olursan olur Allah'ım. Bir kez olsun Elif'e seni seviyorum diyeyim. Onun gözlerine bakarak. Allah razı olsun Elif'im. Duamsın. Canıma can katansın. Elif'im. Canım eşim. Yoldaşım. Seni Allah için çok seviyorum. Hazreti Muhammed eşi Hazreti Hatice'yi nasıl sevdiyse, ben de seni öyle seviyorum. Ben seninle birlikte cennet kapılarını açmak istiyorum. Başımın tacısın sen. Gel birlikte namaza duralım. Bu sözleri duyunca Elif'in gözlerinden yaşlar akmaya başladı. Murat'ı Allah için neden bu kadar çok sevdiğini daha iyi anlamıştı. Abdestlerini aldılar ve namaza durdular. Murat secdeye gitti. O çok isteyip de gidemediği secdeye gidip alnını yere değdirebildi. Annesi ve babası da kalkmış. Namaz kılacaklardı. Oğlu ve gelininin sesini duymayınca kapılarını çaldılar. Açan olmayınca kapıyı araladılar. Ve baktılar ki ikisi de secdede namaz kılıyorlar. Oğlunu o halde gören babası gözyaşlarını tutamadı. Çünkü oğlunun çok istediği secdeye gittiğini görmek onu o kadar mutlu etmişti ki. Aşağıya indiler. Uzun zaman sonra hiç ses gelmeyince tekrar odalarına çıktılar. Secdede idiler hala. Oğlum, oğlum, "İyi misiniz?" dedi babası. Ses yoktu. İkisinin de ruhlarını o an teslim ettiğini anladılar. İmamı çağırdılar. İmam onları bu halde görünce, o da gördüklerine inanamadı. Ve kalbi titredi. İkisinin yüzü de gülümsüyor gibiydi. Anne babası ağlamaya başladılar. Ve Murat'la Elif'i defnettiler. Murat'ın annesi o gece bir rüya gördü. Murat beyazlar içinde. Elif ile birlikte cennetteydi. Annesine Murat şunu dedi. "Üzülme annem. Biz çok mutluyuz. Üzülme sakın. Biz sizi burada bekleyeceğiz. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz ve haşrolursunuz sözünü asla aklınızdan çıkarmayın. Bu yaşananlar sizlere uzak gelebilir. Gerçek Allah aşkıyla yaşayanlara hiçbir şey uzak ve mucize değildir. Yeter ki bu dünyaya veda etmeden doğru yolu bulalım ve o istikametten asla ayrılmayalım. Rabbim hepimize böyle güzel bir yaşam, güzel bir son nasip etsin. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Her hafta yeni bir ibretlik hikaye ile karşınızda olacağız. Yorum bölümünde düşüncelerinizi paylaşın ve bu videoyu sevdiklerinizle de paylaşın. Belki de birisinin hayatına dokunabilirsiniz. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Selametle kalın.